İyi işler listesini sayıyoruz. Bu listede namaz var. Bu listede zekat var. Bu listede hac var. Ahiret var. Peygamber var. Çok şey var. Ama asıl gaye bu listede Allah niyetiyle İslam olmanın gereği olarak yapılan her şey var. Allah için yapıyor olduktan sonra Allah'ın sevap vaat etmediği bir şey yoktur. Hem de bu sevap şöyle küçük bir avanta değildir. Küçük bir avanta değil. Hani sen yüz puanlık bir işe girdin, bunu beceremedin, beş puan da sana yazalım. Değil. Öyle değil. Abdullah İbni Sabit isimli bir sahabi Tebuk gazvesine hazırlandığı günlerde Peygamber aleyhisselam Efendimiz'e haber edilmiş ki çok ağır hasta oldu. Gel ya Resulallah demişler. O da kalkmış Abdullah İbni Sabit isimli sahabinin evine gitmiş. Bakmış ki hiç iyi durumu yok. Çok üzülmüş. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun demiş. Yani anlaşıldı ki yolcu son dakikalarında. Kızı demiş ki Abdullah İbni Sabit'in, ya Resulallah demiş. Zavallı babam demiş. Şehit olacağım diye bir sürü de hazırlık yaptı demiş. Bak şu pakette onun hazırlığı. Yani teçhizatını hazırlamış. Resulullah'la cihada gideceğim. Şehit olurum diye umuyordu. Yatağında öldü zavallı demiş. Buyurmuş ki öyle değil. O niyet etmiş diye şehit olarak öldü buyurmuş. Yatağında. Yatağında. Neden? Çünkü Allah kullarının yapmak istediklerine yaptıklarından fazla değer veriyordu ondan. İbn Abbas radıyallahu anhuma diyor ki, biz hac ederken Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber birisi devesinden düşüp öldü. Adam ihramlı. Arafat'ta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle beraber hac ediyor. Ama haccı bitmedi. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, bunu güzel yıkayın, elbisesiyle mezara koyun.
Yani üstündeki ihram kıyafetiyle. Çünkü bu, yani özel kefen yapmayın buna. Çünkü bu Rabbinin huzuruna bu ihramıyla ve telbiye getirerek dikilecektir buyurmuş.